Merhaba Korhan.
Oo, Alev ve Saz arkadaşları, bu ne sürpriz.
Ne haber Korhancığım?
İyidir Esra. Sağ ol, senden ne haber?
Seninle önemli bir şey konuşmaya geldim şekerim.
Öyle mi? Neymiş bu önemli mesele?
Korhancığım bilirsin, sen benim bu okulda en sevdiğim insanlardan birisin.
Yo, bilmiyorum. Öyle miyim?
Tabii öyle. Akıllısın, yeteneklisin.
Yakışıklısın.
Yakışıklı mı?
Esracığım, mantıklı cümle kurmaya çalışıp da kendini yorma canım. İnsan bu kadar imkansız şeylerin peşinden koşmamalı değil mi? Neyse Korhancığım, ben de seni bu kadar sevdiğim için sana bir iyilik yapmaya karar verdim.
Neymiş bu iyilik?
Yarışmaya katılacağım şarkıyı senden alacağım. Böylece şarkın birinci olacak.
Sağ ol Alevcim ama benim şarkım zaten birinci olacak.
Nasıl? Bu da ne demek?
Yarışmaya ben de katılıyorum ve bu yüzden sana şarkı veremem. Kusura bakmayın kızlar. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz.
Hayır, bu okula ne oldu anlamıyorum ki ben. Eskiden bir disiplin vardı. Hiç kimse sözümden çıkmazdı. Şimdi herkeste bir şımarıklık, bir lakaytlık, bir kendini bilmezlik. Zaten şu Safiye ablanın yaptıkları da bir işe yaramadı.
Aa, ben onu konuştum Safiye ablamla.
Abla abla deyip durma şuna. Ne dedi peki?
Dedi ki kızların hepsinin saçını getirmediniz, ondan yarım kaldı.
Bravo Esra. Peki niye şimdiye kadar söylemedin bunu?
Ay ne bileyim Alev, hiç sormadın ki.
Tamam tamam, sarkıtma dudaklarını hemen. Madem hepsinin saçını vermemiz gerekiyor, biz de tek tek yolup hepsini götürürüz. Geliyor. Herkes görev yerine. Hadi kızlar, göreyim sizi. Gülçin, canım benim. Nasılsın?
Aa, Alev sen iyi misin?
Çok iyiyim hayatım. Seni gördüm, daha da iyi oldum.
Kafasına bir şey düştü herhalde.
Hani biz böyle kavga falan ediyoruz ya, onlar hep işin şakası.
Ay!
Ah! Ah! İyi misin? Ah canım, kalk. Tamam tamam tamam.
Pardon canım, ayağım kaydı ya. Bunu hiç unutmayacağım.
Hadi tamam. Sen yüzünü yıka gel hadi. İyi iş başardık kızlar. Hadi gidelim.
Eğer ritüelin tam olarak işe yaramasını istiyorsan diğer iki kızın da saçlarını getireceksin.
E canım mağazada satılmıyor ki bu saçlar. Bu ikisini alana kadar neler çektik bilmiyorsun.
Orası beni ilgilendirmez. Ama bu dört kızı birden saf dışı etmek istiyorsanız diğer ikisinin de saçına ihtiyacım var.
Neyse. Ne yapalım, bulacağız artık bir yolunu.
Ver bakalım şimdi. Evet, şimdi bu kızın da işini halledelim bakalım.
Merhaba kızlar. Süper maç.
Gülçin, niye fısıldıyorsun? Hacer abladan gizlimiz saklımız mı var?
Kim fısıldıyor ya sen saçmalama ya.
Gülçin, farkında mısın? Sesin çıkmıyor.
Gülçin gel bakayım buraya. Hakikaten ses çıkmıyor. İnanmıyorum ya. Sanki her şey yolundaydı da bir bu eksikti.
Ya panik yapacak bir şey yok bence. Yarışmaya kadar düzelir herhalde.
İyi de Yasemin, yarışmaya hiç çalışmadan mı çıkacağız? Bizim şimdiden bir sürü prova yapmamız gerekiyordu.
Tamam kızlar, panik yok. Şimdi hallediyorum ben. Eren bu ne? Hiç merak etme Gülçinciğim. Sesini düzeltecek olan mucize ilaç. Biraz balla karabiber de attım. Birazdan sesin eskisinden de güzel çıkacak.
Ya Eren, kızın zaten yeterince başında dert var. Bir de senin garip grup içeceklerine uğraşmasın yani.
Evet yani Eren, bir insan üstüne bu kadar da gidilmez yani. <laughs>
Eren, bu çok tuhaf kokuyor. Aman siz ne anlarsınız? İstemiyorsan içme bayan sosyofobik. Sonra yarışmada biz şarkı söylerken yalnızca ağzını oynatırsın.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok artık. Şimdi yatalım, yarın çaresine bakarız. Hadi.
Ya ses açıcı falan bir ilaç bulamaz mıyız acaba? Eczaneye bir sorsak mı?
Kızlar, ben en iyi çözümü buldum.
Öyle mi Eren'cim? Ne iyi geliyor?
Acı biber.
Ne acı biberi Eren? Lahmacun mu yapıyoruz burada? Kızın sesini açacağız.
E tamam işte. Acı biber de sesi çok iyi açar. Git bak bakalım Urfa'da bir tane sesi kısık adam bulabilir misiniz?
Bir sorunumuz var ama. Bak bu sarışın Urfalı değil.
Orada da sarışın var ama.
Kızlar siz beni bırakın, ben onları oyalarım.
Oldu canım. Başka bir isteğin var mı?
Saçmalama Gülçin. Bizim sloganımız ne? Hepimiz birimiz.
Birimizin ağzı var, dili yok.
Birimiz kalabalığa çıkınca da sesini kaybetti.
Birimiz Mert'i görünce.
Aa, tamam yeter, uzatmayın.
Emredersiniz komutanım.
Bence en iyisi her zamanki gibi Banu Hoca ile konuşmak.
Haklısın Yasemin. Hadi kızlar çıkıyoruz. Hadi.
<laughs> Hadi.
Çok büyük bir şanssızlık. Yani stresten falan olsa tavsiye edeceğim yöntemler var ama boğazın tahriş olmuş. Bunun tek ilacı zaman.
Ama Gülçin şarkı söyleyemezse biz hazırlanamayız ki.
Hiç mi bir şey yapamayız hocam?
Maalesef Cemre'cim, bol bol su içmesi, mümkün olduğunca da konuşmaması gerekiyor. Onun dışında da beklemekten başka çaremiz yok.
Ben size demiştim. Hazırladığım iksiri içseydi çoktan düzelirdi sesi.
Yani sana da bravo Gülçin. O kadar aksik yetmiyormuş gibi gittin bir de sesini kıstırdın.
Hayır, benim anlamadığım bu kadar bağıracak ne var ki?
Ya tamam, hadi futbol maçı olsa tamam. 40 yılda bir gol olur bağırırsın. Ama basketbol bu. Ya dakikada bir 10 sayı oluyor ya. Niye bağırıyorsun hepsine?
Kusura bakmayın kızlar. Sizi yüzüstü bırakmak istemezdim ama.
Aa tamam canım, çok gittiniz kızın üstüne. Şimdi bunları düşünmeyin. Bence vaktiniz varken gidip dansınızı çalışın. Hadi.
Evet haklısınız hocam.
Aa, bu arada kızlar, diğer konulara da aklınızı fazla takmayın, olur mu? Her şey yoluna girer. Böyle biraz akışına bırakın, tamam mı?
Teşekkürler hocam.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Ah be Gülçin ya.
Gülçin'cim, senin sayende evrim teorisine daha çok inanmaya başladım, biliyor musun?
Ne alakası var şimdi Cemre?
Hani canlıların kullanılmayan organları zamanla yok olurmuş ya. Bak sen de insanlarla konuşmadığın için ses tellerin yok oldu. Heh.
Aman ne komik. Bir süreliğine esprilerini Navas'a bıraksan diyorum. Hayır, çok kullanınca kalite düşüyor olan bize oluyor.
İnanmıyorum. Arzu, benim duyamadığımı sen de duyamadın değil mi?
Ne diyorsun Esra?
Gülçin diyorum, sesi kısılmış diyorum, Safiye abla tutturmuş diyorum. Bunu hemen Alev'e söylememiz lazım. Gel benimle.
Gel benimle diyor. Kendini Alev sanmaya başladı ya. Allah Allah.
Hepsi bir.